Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım yine bir kamu kurumu alım ilanıyla sizlerleyim. Beraber bakalım. Pamukkale Üniversitesi Rektörlüğü'nden sözleşmeli personel alım ilanı. Beraber şartlarına bakalım arkadaşlar. Hemşire alımı var. kpss P3 puan türü, kadro sayısı 33, 33 kişi alınacaktır. Sağlık yüksekokullarının veya sağlık bilimleri fakültelerinin veya hemşirelik fakültelerinin hemşirelik bölümü lisans mezunu olmak. Bir diğeri hemşire alımı. kpss P94 puan türü 10 kişi alınacak arkadaşlar. Bu da sağlık meslek liselerinin hemşirelik bölümünden mezun olmak şartı var. Bir diğeri röntgen teknisyeni kpss P93 puan türü bir kişi alınacaktır. Radyoloji ve tıbbi görüntüleme teknikleri ön lisans programlarının birinden mezun olmak. Bir diğeri sağlık teknikeri kpss P93 puan türünden arkadaşlar 2 kişi alınacaktır. Acil bakım teknikerliği, acil yardım teknikerliği, ambulans ve acil bakım teknikerliği, paramedik, acil yardım, ambulans ve acil bakım, ilk ve acil yardım ön lisans programlarının birinden mezun olmak şartı var. Bir diğeri sağlık teknikeri kpss P93 puan türü bir kişi alınacaktır arkadaşlar. Nükleer tıp teknikerliği programı ön lisans bölümünden mezun olmak. Sağlık teknikeri bir diğeri kpss P93 puan türünden alınacaktır arkadaşlar. Bir kişi alınacak. Diyaliz ön lisans programlarından mezun olma şartı var. Diğer sağlık personeli kpss P93 puan türü 2 kişi alınacaktır. Ağız diş sağlığı, ağız ve diş sağlığı, diş hekimliği, hijyen, diş teknik sekreterliği ön lisans programlarının birinden mezun olmak şartı var. Bir diğeri arkadaşlar avukat alımı var. kpss P3 puan türü bir kişi alınacaktır. Hukuk fakültesi mezunu olmak, avukatlık ruhsatnamesine sahip olmak, ilan tarihi itibariyle avukatlık mesleğini yapıyor olmak şartları var arkadaşlar. Şimdi hemşirelik bölümüne eşdeğer diğer bölüm mezunları hemşire unvanına başvuru yapamaz. Avukat unvanına başvuranlardan hukuk fakültelerine denkliği Yükseköğretim Kurulunca kabul edilmiş ve eğitimini yurt dışında tamamlamış olanların diploma denklik belgesinin onaylı örneğini sisteme yüklemeleri zorunludur arkadaşlar. Genel şartları hep beraber bakalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 48. maddesinde belirtilen genel şartları taşımak, 657 sayılı kanunun 53. madde hükümleri saklı kalmak kaydı ile görevini devamlı yapmasına engel olabilecek vücut veya akıl hastalığı bulunmamak, çeşitli KHK ile kamu görevinden çıkarılanlar ve kamu görevine iadesi reddedilenler başvuruda bulunamaz. Askerlikle ilgisi bulunmamak veya askerlik çağına gelmemiş olmak, askerlik çağına gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelemiş ya da yedek sınıfa geçirilmiş olmak, askerlik hizmetini yapmış olmak ya da muaf olmak şartı var arkadaşlar. Arkadaşlarım bir diğeri 2020 yılı kpss B grubu kpss P3, kpss P93, kpss P94 sınav sonuç belgesine sahip olmak, herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmak. Bir diğeri nöbet usulü çalışmaya engel bir durumun bulunmaması. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4B maddesi gereğince sözleşmeli olarak istihdam edilenler hizmet sözleşmesine aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerinin feshedilmesi veya sözleşme dönemi içerisinde Bakanlar Kurulu kararı ile belirlenen istisnalar hariç sözleşmeyi tek taraflı feshetmeleri halinde fesih tarihinden itibaren bir yıl geçmedikçe kurumların sözleşmeli personel pozisyonlarında istihdam edilemezler. Bir diğeri arkadaşlar, sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların ek 6. maddesi gereğince işe alınması açısından gerekli olan niteliklerden herhangi birini taşımadığının sonradan anlaşılması işe alınma açısından gerekli olan niteliklerden herhangi birini sonradan kaybetmesi ya da hallerinde hizmet sözleşmesi kurumca tek taraflı olarak feshedilebilirmiş arkadaşlar. Şimdi çevrim içi başvuruda sisteme eklenmesi gereken belgeler, bunlara bakalım. Adayların mezuniyet bilgileri YÖKSİS web servisleri aracılığı ile alınacaktır. Tercih edilen pozisyonda istenen mezuniyet türü adayca sistemden seçilecek olup tüm sorumluluk adaya aittir. Evet arkadaşlar, YÖKSİS veri tabanında tercih edilen pozisyonda istenen mezuniyet türü çıkmaması halinde aday mezun olduğu okul ile iletişime geçerek YÖKSİS veri tabanına mezuniyet kaydını yaptıracaktır. Buna rağmen başvuru süresi içerisinde işlemlerin yetişmemesi halinde aday diploma, geçici mezuniyet belgesi veya kare kodlu e-devlet çıktısını kendi sisteme yükleyebileceklerdir.
Bir diğer arkadaşlarım, adayların KPSS puan türü, yılı, puanı ÖSYM web servisleri aracılığıyla alınacak olup tercih edilen pozisyonda belirlenen KPSS puan türü ve yılı uygun olmaması durumunda başvuru işlemleri gerçekleşmeyecektir. Dikkat edersiniz arkadaşlar. Bir diğeri, adaylar sistemden bilgileri tam ve eksiksiz doldurduğunda başvuru tamamlanarak başvuru takip numarası oluşturacaklardır. Adaylar oluşturulan bu başvuru takip numarası ile başvurularını başvuru sürecine güncelleme yapabilecek olup tüm sorumluluk adaya aittir. Yanlış, eksik belge yükleme, farklı mezuniyetle başvurma, yanlış ilana başvurma veya benzeri durumlarda olabilir arkadaşlar. Adaylar ilanda istenen şartlara ilan tarihi yayımlandığı tarihten önce sahip olmaları gerekmektedir. İlan tarihi itibariyle avukatlık mesleğini yaptığını gösterir belgenin SGK hizmet dökümü, çalışma belgesi vesaire evrak sisteme yüklenmesi gerekmektedir. Bu da avukatlık unvanı için başvuran arkadaşlarım için. Başvuru şekli, yeri ve zamanına bakalım. Başvurular üniversitenin www.pau.edu.tr adresinden çevrim içi olarak yapılacaktır arkadaşlar. Şahsen posta yolu ile yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Süresinde yapılmayan veya sistemde meydana gelen gecikmeler sebebiyle zamanında yapılmayan başvurular dikkate alınmayacaktır. Adaylar sistemden bilgileri tam ve eksiksiz doldurduğunda başvuru tamamlanarak başvuru takip numarası oluşturabileceklerdir. Adaylar oluşturulan bu başvuru takip numarası ile başvurularını başvuru süresince güncelleme yapabilecek olup tüm sorumluluk adaylara aittir arkadaşlar. Başvuru işlemleri sırasında gerçeğe aykırı belge verdiği ya da beyanda bulunduğu veya eksik evrak verdiği sonradan tespit edilenler, istenilen belgeleri ibraz etmeyenlerin başvuruları geçersiz sayılacaktır. Sözleşmeleri yapılmış olsa dahi iptal edilecek, hakkında yasal işlem yapılacaktır. Adaylar ilan edilen pozisyonlardan sadece birine başvuru yapabilecek, birden fazla pozisyona başvuru yapamayacaklardır. Yalnızca bir tanesine başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlarım. Başvuru tarihine bakalım. Başvuru tarihi 22.03.2021 bugün. Başvuru bitiş 05.04.2021 mesai bitimine kadar olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bu şekilde.
Şimdi başvuruların değerlendirilmesi ve sonuçlara beraber bakalım. KPSS B, P3, P93, P94 grubu puan sıralamasına KPSS puanlarının eşit olması halinde mezuniyet tarihi önce, mezuniyet tarihlerinin de eşit olması halinde doğum tarihi büyük olan adaya öncelik tanınır arkadaşlar. Hak kazanan adayın ismi başvuru bitim tarihi itibariyle en geç 15 iş günü içerisinde internet adresi üzerinden ilan edilir. Evet arkadaşlarım, bu şekildeydi alım ilanı. Videonun açıklama kısmına ben linki bırakacağım. Sizler de oradan incelersiniz arkadaşlarım. Şartlarınız tutuyorsa muhakkak başvurunuzu yapın, şansınızı deneyin. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlarım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.